Ya biz şey gibi bir kural düşündük. Büyük ihtimalle bunu uygulayacağız. Ya kırk beş dakika ya da bir saat sonra eğer hala bölgedelerse ve hala hiçbir şey yapmamışlarsa, çünkü plan bir yeri tutmak değil, on beş dakika boyunca tutmak bir yeri ya. E, P D operasyon moduna geçiyor. S M G M dört Allah ne verdiyse giriyor alıyor. Yeni uyandım, yeni uyandım aynen. Ya böyle bir şey düşündük dün. Ee, bakalım ama yani nasıl etkili olur. Çünkü mesela sonra yanlış anlaşılmalara ya da e, sorgulanmalara sebep oluyor. İşte dünkü kod doksan dokuz mesela. Yok canım, şu an doksan dokuz vermem. Ne vereyim? Mesela yanlış anlamalara sebebiyet verebiliyor. Şu an saldıray yürütüyor operasyonu. Bakalım. Bir saat cooldown script değil, hayır. Mesela burada bir operasyon yapıyorlar ya. Atıyorum on beş dakika boyunca açtılar arabanın arkasını. Tamam ve sonra yarım saat boyunca hiçbir şey yapamadılar. Çıkmıyorlar da, girmiyorlar da, gitmiyorlar da. Yani öyle karşılıklı ateş ediyoruz. Onun üzerine eğer hala bir plan, yani planın şeyse burada duralım geleni vuralım gibi ise hani ona önlem, anladın mı? X'te kullandıkları bir taktik bu. X'te yirmi dakika bunun süresi. Biz onu kırk beş dakika gibi bir şeyde tutacağız. Dünkü mevzu da şeydi. Dün Neco, Arda falan hep beraber bir konuştuk.
Bilmediğim için sıkıntı zaten. Bakayım.
Şey olayı oldu.
Şu an en üstte değiller. En üstün bir altındalar hala. Drone'u çektim ben.
Bura metro.
Kaldırabildiniz mi drone'u? İzliyor musunuz?
Yani bura yeraltı. Bura yerüstü metro istasyonu.
Ses ver.
Burası açıklık. Burası kaçmış demek oluyor illegal.
Drone kaldırıp izleyebiliyor musunuz?
İllegal burada.
Tamam, ben paraşüt aldım.
İki tane polis burada. Ya bunu kırmaya çalışıyoruz işte. Ama işte bir şekilde kıracağız. Ee, burada dört illegal var. Bir tane de yaralıları var. Burada da bir tane yaralıları var. E, yok bir tane yukarıdaydı. Hakan Yaman vardı. Hakan yukarıdaydı. Aşağıda belki ekstra yaralıları vardır. Hakan'ı falan dün kaçırdılar çünkü. İzledim sonra. Ya bu senaryoda bizim istediğimiz bu illegal malzemeyi aldı. Bu illegal yaralılarından birini aldı. Ee, hani git. Aslında hikaye bu. Tamam şöyle olsun senaryo. Değişen çok bir şey yok. Yani genel mantığı anlatmaya çalışıyorum sadece ki anlayın diye.
Tamam böyle olsun. Fark etmez. Malzeme burada. Yani değerli olan malzeme burada. Ya aslında soygunun amacı bu malzeme ya. E vurdun da yukarıda da yaralı polislerden var. Çizelim onları da. Yukarıda da dört tane yaralı polis var. Hatta dört değil, biz sekiziz burada. Yukarıda altı yaralı polis var. Sahne bu. Yani bu üç kişi şu ikinin peşine düşüyor. Halbuki soygun bitmiş. Yani buradan bir kişi burayı tutsa, bunlar lootlayıp hemen kaçsa bitecek. Ama onun yerine mesela istiyorlar ki bu yaralıları da alalım. Bunları da vuralım. Hani wipe. Yani full artı full vuralım. Bunu, bunu hep anlatmak durumunda kalıyorum ama yani as, asıl aslında altında yatan mantık bu. Yani bu yukarıdaki illegal özgür. Yanlarında arabaları var. Ve direkt koşup gidebiliyorlar. Yani bunlar sıkışmış durumda buradaki iki polis. Yani bu sahnede hikaye bu. Tam üç polis merdivende olsun. İşte bak demeye bahset, demeye çalıştığım şey şu. Kaçının nerede olduğunun bir önemi yok. Yani senin alabileceğin yukarıda polis loot'u var mı? Var. Malzemeyi almış mısın? Almışsın. Arkadaşlarından birini alabiliyor musun? Alabiliyor musun? üç kişi hayatta mısın? Hayattasın. Yani go. Go. Anladın mı? Go yani. Yani buradaki hikaye bu. Yani film bu. Dün bu arada S M G'lerin hepsi havaya sıkıldı. Mesela. O sıfır spamlamak kötü bir şey tabii. At bir tane ve devam ki. O bir korkutma amaçlı yapılan bir hareket. Yapılır yapılmaz tercihtir. Ya işte bizim bizim istemediğimiz, yani bizim burada hani bunu yapmayın dediğimiz kısım. Yani sen burada free'sin, malzemeyi de almışsın. Yani iki arkadaşımı da kurtarayım, polisin yemeğini tabancasını da alayım, öbürünü de alayım, ona da bakayım. Bilmem neye de bakayım. Yani buna çevirmeye çalışıyoruz. Eski illegal evde kabuldü. Çünkü eski illegal evde kural vardı. Polisleri vurmadan ayrılamıyordun bölgeden falan. Burada öyle bir şey yok ki.
Yani bu vurulduk ya. Bunda bölgeyi illegal seçiyor. Yani malzemeyi alıp gitmeyi denemek aslında. Ha, buradaki hikaye, yani buradaki hikaye film e, bu. Yani buradaki mevzu ve film bu şekilde sevgili arkadaşlar. Anladınız mı peki? Yani güzel anlattım bence. Malzemeyi alıp gitmeyi denemek mi? Yapma abi. Niye yapmayayım? Ya bunun olması bizim illegalleri de rahatsız ediyor. Mesela illegal istiyor ki hani vurmaya başladım hepsini vurayım. Ama işte bir yandan R P serverındayız ya, bu şey hikayesi işte. Benim huduma giremezsin, burada beş yüz kişi yaşıyor olayı. Yani aslında polisin bitmesi diye bir senaryo yok. Yani operasyondaki polisleri vurdun gidiyorsun. Aslında film bu yani. Yani rolsel olarak bu. Ya illegale işte bunu aslında an- anlatmaya çalıştığımız şey buydu. Hani rolsel olarak cheese yapmayın. Kuş geri geri mi uçuyor? Ha, drone'muş lan o. Hani kafi. Evet evet yani şehrin ortasında altı tane yedi tane polisi vurduğun zaman polis bitmiyor aslında. Yani buradaki mantık bu yani. İllegaller her şeye sahip mi olacaklar? Ne alaka? Biz geçenki soygunda ama orada herkesi vurduk. O kalan bir tane için onu kovalayıp beklemedik, anladın mı? Yani kastettiğim hikaye şu. Burada biz, orada biz bir grup polisi vurduk. Lootladık, aldık ve gittik. Etrafında eğer orada ayrılmasaydık o bölgeden ve diğer polisler gelsin onları da vuralım diye bekleseydik buydu işte sorun. Yani biz bir çatışmaya girdik. Çatışmaya girişimiz ve lootlayışımızın arası beş dakika taş çatlasın.
Sunucudaki silah çeşitliliği neden azaltıldı? Dengelemek için. Ya işte bunun çözümü var. doksan dokuz atıyorsun. Ama doksan dokuza da illegal diyor ki bize haksızlık ettin. İşte biz de diyoruz ki bunu fix bir süreye bağlayalım. Anladın mı? O süre geldiği zaman, doksan dokuz geldiği zaman o polis oraya sikmeye gelsin.
Amirim iyisiniz değil mi siz?
Abi P D'nin gireceği bir yer bulmak da zor değil mi? Bu da bir başarı değil mi sence? P D'nin zor gireceği bir yer bulmak zor değil abi. Çünkü e, etrafında girilecek bir yer olmayan bir otopark mesela P D'nin zor gireceği bir yer. Mesela tek çıkış tek giriş bir, bir yer mesela, anladın mı? Ya misal örnek vereyim. Ben bir soygun anlatayım size. Bana bunu çözün. Chat olarak. R P God'lar dahil hepiniz yorum yapsın istiyorum ben bunu. Özellikle görmek istiyorum. Ee, burası bildiğiniz üzere Human Labs. Bu Human Labs'in altında bir tünel var. Şurasında. İllegaller altı kişi buraya girdi. Bu tünellere pustular. Ve burada bekliyorlar. Bu rolü bitirin. Şu an örnek olarak söylüyorum. Bu rolü çözün bana. Bu kilidi. altı kişi içeride tünelde, dışarıda da sekiz tane polis var. Şu an bekliyorsun. Tek giriş tek çıkış. İçerisi de devamı da tamamen koridor. Dar koridor. Arkalayamazsın, arka giriş yok. Tek giriş tek çıkış. Tamam, M dört alamıyorsun. Bu rolde tabancayla gidiyorsun. Tabancayla, elinizde tabanca var. Tek giriş tek çıkış var. Çözün burayı. Çıkmalarını bekleyeceksin. Ya çıkmazlarsa? Bakınız Serdarların banka soygunu. Şurada deliğe girip iki saat, iki buçuk saat çıkmadıkları. Molotof. Polisin molotofu yok. P D için söylüyorum. Yani siz şu an bir polissiniz bu serverda. Ve adamlar buradaki dar tünele girdi. Bir yerden sonrası araba da giremiyor. Sadece ilk kısmına araba girebiliyor. Her yer daracık tünel. Adamların hepsi cover'da. Uzun koridorlar var. Yani uzun da cover olmayan koridordan koşmak gerekiyor basmak için. Ne yapacağız? Yok, Riot girmiyor. Araba girmez oraya. Yaya girebiliyor. Havadan heli operasyonu tünele. Dışarıda yemekle bekleriz. Şu an bir yemek üç saat kadar götürüyor. Adamların yanında ikişer menü varsa bu plana uygun aldıkları. Şu an altı saat boyunca burada dışarıda duracaksın figüran gibi. Patlat E M P. P D'nin E M P'si yok. Yelek harcatmayı oynarım. Göstermiyor illegal. Bekliyor içeride. Şey görüyorsun. Drone'la görüyorsun beklediklerini. Senin gelmeni ve o dar koridora girmeni bekliyor. Gösterip yelek de harcatmıyor. Ne yapacaksın? Hiçbir şeye basıp vurulacaksın. Heh.
Evet. İşte tam buradaki genel e, mevzu bu aslında. Yavaş yavaş giremezsin. Burası dümdüz koridor. Görünür bir yer. Aslında e, senaryo bu. Mesela şöyle bir soru sorayım o zaman. Şu anda illegalin yaptığı mekan seçimleri sizce buna yakın mekanlar mı yoksa karşılıklı çatışma mekanları mı? Mesela bir tünel, bir metro istasyonu, bir otopark. Böyle bir mekan mı? Yoksa düzgün karşılıklı çatışma mekanı mı? Buna yakın. İşte tamam. Tam olarak işte bizim bu kırk beş dakika dediğimiz kural aslında bunun için. Yani karşılıklı çatışma mekanında çıkışın vardır. Eğer illegalin de çıkışı yoksa burası karşılıklı çatışma mekanı değildir. Yani örnek vermek gerek vermek istersen ben size şöyle söyleyeyim. Bu otoparkın altını polis olarak çevirdik. En alt kata aldık. sekiz polis tutuyoruz. Bunlar da hep otoparkın üstünde. Hadi bu rolü çözün. Bak aynı senaryonun farklı bir örneğini veriyorum mesela. Bunu anlamanız için örnekliyorum. Bu otoparkın üst katındaydı altısı birden. Altına girdik altımız sekizimiz. Altında oturuyoruz otoparkın. Birebir aynı ro. Aynı senaryo bak. Tek farkı buranın bir tane daha merdiveni var. Başka bir şey yok. Rampadan atlayacaklar arabayla. E tamam işte bak tam bahsettiğim bu, anladın mı? Çaresiz bırakma hikayesi işte. İki tane çözümü var. Biri ya bu arabalarla buradan atlıyorlar, rampadan aşağı gidiyorlar. Ee, diğer çözümü bir taraftan biri basıyor. İşte bunları e, biz şunu almaya çalışıyoruz. Bunu biz süreye bağlayalım. Yani adam bir escape plan yapsın kendine. Ve bu aracı soyduktan sonra yani senaryoyu, filmi şuna çevirmeye çalışıyoruz. En özetiyle. Kendimi iyi ifade etmeye çalışıyorum ki yani anlaşılabilir olayım. Bu bir timeline, tamam mı? Arabayı illegal evden aldı. Soyacağı yere geldi. Şu an polise ihbar gitti. on beş dakika boyunca çatıştı polisle. Çatışma başladı. Burada artık şu hizada escape'e geçmeleri gerekiyor. Bizim rollerde escape yok. Kaçış yok. Vuralım kaçar yani vurup kaçma var. Kaçış yok. Anladın mı? Yani aslında hikaye bu. Buranın normalde buranın malzemeyi aldım. Her şeyim hazır. Kaçacağız. Kaçış. Yani planın escape kısmı aslında burası. Bizim sunucudaki illegallerin birçoğunda e, escape kısmı olmuyor. Bu, bu arada şu an belki hikolar yapıyordur. Yani bunlar metinler hikolar biliyorum. Belki bunlar yapıyordur. Bunlar özelinde söylemiyorum. Genel hikaye olarak söylüyorum. Bizde bu süreç şöyle ilerliyor. Bu böyle bir kaçış yok.
P D'lerin hepsini vuram ya da hep beraber vurulam. Yani ya ben vuracağım hepsini ya onlar beni vuracak. Escape yok filmin içerisinde ve planın içerisinde. İşte biz bunu şöyle yapacağız. Ya biz salak değiliz. Senin dar ve avantajlı ol, aşırı avantajlı olduğun yere sokmak istemiyoruz, girmek istemiyoruz. Şu noktada balon patlayacak. Bu noktada P D artık M dört M dört ne varsa operasyonla girecek içeri. E sen rol gereği tabanca üstünü kullanamıyorsun. Vurulacaksın. Bunun olmasını istemiyorsan, yani buradaki o kanlı senaryoyu yaşamak ve her şeyini kaybetmek istemiyorsan bunu kaçış olarak değerlendir. Yani burayı şöyle değerlendir. Abicim malzemeyi aldım. Her şeyi aldım. Vurabildiğim kadar vurayım. Yani atıyorum abi deneyelim. Yani vurmayı deneyelim. Baktık olmuyor. Vuramıyoruz. Açamıyoruz da kaçmaya deneyeyim. Hikayesi. Aynen. Aslında olay buna dön buna dönecek. Bu senaryoya okey. P D göstermez, süre beklemez mi? Bunun da çözümü var. Velev ki P D süre bekliyor. Bu demek oluyor ki şu aralıkta rahatsın. Seni darlamayan bir P D var. E kaçır parayı. Bas fırla kaç. Anladın mı? Diyelim ki P D seni bekliyor. Ya da aynen maddeyi saklayıp vurmayı deneyip vuramazsa alam gidem alam. Evet. Onları engelledik mesela. Bak P D yatıp bekliyorsa illegal avantajlıdır bu senaryoda.